Kızın annesi sürüyor. Annesi geldi bana bunu kendisi söyledi. Kızımdan şikayetçi olma. Adaletsizliğin daniskası. Tamam, bu kadar. Bunların hepsi adaletsizliğin daniskası. Ben burada diyorum, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül gelecek buraya, diyecek ki kardeşim biz hata yaptık. Ya da arayacak, biz hata yaptık diyecek.
Daha önce pencereden düşmekte olan bir çocuğu kurtararak kahraman kurye adıyla gündem olmuştu.
Baktım çıkılır, çıktım hemen oradan beri tırmandım. Çocuğu içeriden düşmesin diye içeri girdim camdan.
Bugün ise kendisini zincire vurmasıyla gündeme geldi.
Adaletsizlik var bu ülkede. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bak bu bayrağın altında yaşıyoruz biz. Ama bizi görmezden geliyorlar. Ya buraya Adalet Bakanı artık kim geliyor gelsin. Adama diyor ki buraya geldim ben, burada değil sinema salonu değil. Ben bunu açmıyorum ha, kilidi de kilitledim.
Bir konuyu bize anlatır mısın? Nasıl oldu?
Samsun'da kuryelik yaptığı sırada adeta bir örümcek adam gibi aydınlatma direğine tırmanarak bir buçuk yaşındaki küçük çocuğu ölümden kurtaran ve kahraman kurye olarak tanınan Metin Duman kendisini direğe zincirledi.
Ben burada diyorum, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül gelecek buraya, diyecek ki kardeşim biz hata yaptık. Ya da arayacak, biz hata yaptık diyecek.
Çalıştığı şirkette tüp teslim etmek için motosikletiyle servise çıktığı sırada genç kadının otomobille kendisine çarpması sonucu yaralanan Duman, kendisine çarpan kadının hem haksız hem de ehliyetsiz olduğunu iddia ederek konuyu mahkemeye taşımıştı.
Arkadaş çarptı bana. Birbirimize yan yana çarpışmışız. Tutanakta öyle yazıyor. Ama e, polis memuru, trafik polis memuru bana vermiş kusuru. E, neye dayanarak verdi bilmiyorum ama kamera görüntülerini istedik. Mahkemeye de verdim. Avukata da vekalet verdim. Bir kaza geçirdik. Araç çarptı bana. İşteyken, tüp dağıtırken. Bu polisin tutanağı. Hepsi burada beyan ediyorum bak. Bu polisin tutanağı. Sürücü firar diye yazmış. Ben baygınım. Yan yana çarpışma yazıyor. Tamam. Eyvallah. Ben hastanede gözümü açtım zaten. Kadın verdiği ifadede yanımda olduğunu söylüyor. E sana sürücü firar yazmış polis. Kız kendisi sürüyor arabayı. Kızı annesinin ehliyetiyle araç kiralıyor. Bir dünya burada da evraklar var. Rentakar'ın kendisinin kartviziti de var. Hani bizim hakimimize biz bunu kamera görüntüleri dahil sunuyoruz. İşte mobese görüntüleri. Burada hepsinin altında yazıyor. Sol şeritten sağ şeride birdenbire geçiyor, bana çarpıyor. Farlar yanık. Hepsi yazıyor burada. Ama bizim devletimizin hakimi bunu okumadan mı artık karar veriyor? Yani ben anlamadım. Burada niye böyle bir karar verdi?
Mahkemeden beklediği kararı alamayan Metin Duman, adalet aradığını ifade ederek Cumhuriyet Meydanı'ndaki İletişim Başkanlığı tarafından kurulan dijital gösterim çadırı önündeki Türk bayrağı direğine kendisini zincirledi.
Firar yazdı. Çünkü kız kendi sürüyordu arabayı. Annesi sürmüyordu. Söyledi daha bunu hepsini. Ha burada yazıyor da kamera görüntülerinde de var daha belli yani. Bunu bizim devletimizin hakimi buna nasıl böyle karar veriyor? Kızın annesi sürüyor. Annesi geldi bana bunu kendisi söyledi. Kızımdan şikayetçi olma.
Aracı o sürüyordu, şöyle böyle anlattı. Davaya görmedim, hiçbir şey görmedim. Mahkeme falan hiçbir şey görmedim. Direkt öyle karar verilmiş. Ve hiçbir şey yapamıyorum. Hangi avukata gittiysem bunlar kılıfına uydurulmuş dedi. Hiçbir şey talep edemezsin dedi. Hiç davada açamazsın artık dedi. Bu kesin, kesin karar dedi. Kesin karar, normal kovuşturma yeri olmadığına karara itiraz yazmışım. Ona da red veriyor, kesin karar veriyor bana.
Olay yerine gelen polisler bir süre kendisini ikna etmeye çalıştı.
Kızın yazdığı tutanak, tamam. Bu da kızın annesi. Annesi arabayı sürmüyordu. Bir de demiş ki biz park halindeydik, sağdan geldi bana çarptı. Ya kamera görüntülerini çıkarttım. Bak kamera görüntülerini çıkarttım. Kamera görüntülerinde ne diyor? Sol şerit. Mahkeme konusunda hiçbir şey yapamadım. Karar verdi, kesin karar. Bitti gitti. Ne yapacağım ben? Burada her şey belli.
Adalet istediğini belirten genç daha sonra kilidi açarak polise teslim oldu.
Nereye gidiyor? Efendim? Son on liram vardı, bunu aldım ha.
yetmiş üç yirmi iki bu. İkinci Konan geçmesi takip ediyor.
Bir de yaka paça götürecek.
Ya kardeşim haklı olursunuz. Ben haklılıktan bahsetmiyorum.
Abi gittik ya gittik.